Sabri her karardan sonra topu alıyor. Beni kucağa atıyorsun, seyircinin kucağına atıyorsun beni. Bundan daha tehlikeli. Ama iki tane adam var. Hepsi böyle ya. Şimdi anlatayım, ayağa kalkayım ya. Geliyor Sabri. Ne diyorsun ha? Burayı, burayı tutuyor. Bak arda, ben, Burayı tutuyor Ar, adam. Hocam evet Arda... Lan hani sen demiyor musun hakem? Burası... Arda'nın pozisyonu... burası. Arda'ya yaptı arda, o işareti. Arda'ya gösterdik. Hocam. Bu burayı tutuyor. Ya, sarı kartla ilgisi bak, yok şimdi. Hocam. O... Bir futbolcu öyle tutmaz. Ba, ba, ba. Bak bak. Bak yüzünü nasıl tutuyor gördün mü? Yüzünün gelmiş. Bak bak olsun? bak. Hayır. Şöyle tutuyor anladın mı? Ya insan orada darbeymiş insanın vücut dili farklıdır. Onu ne yapıyor i̇nsan biliyor musun ya? Çok kibarca tutuyor Rıya, Serkan. ne yapıyor biliyor musun? Ben ne yaptım lan diyor ben ne yaptım <laughs> diyor ben. Atılacağım ben ne yaptım lan diyor. yani İslam, bu arada sayın İslam, seyirciler. Daha sonra saçlara yaptım atılacağım ben ne yaptım diyor. Evet. Bir bakıyor ki for kazanmış. Adam çarpmış. <gülüyor> ya <laughs> İslam. Ya ya. Ya. La adam'a fiziği var diye mi oynatıyorsun Fatih Hoca? Allah almış koy vermiş fizik midir ama adamda ne kimya var, ne beyin var, ne yürek var. Lan öyle fiziğim olacak orayı öldürürüm ya. Dağıtırım orayı ya. Kafaya böyle çıkıyor kandilli kız gibi. Ay bir şey ay. Ay. Hocam liseleri ayak kaldırma ay. bizim lisede ne var? Diye. Ay. Ay Eren derdi yok sana. Bir şeyler olabilir. Ay ay ay. Cinsiyetçi söylemlerden ay, Ay çocuk ay. <laughs> Kadınlar oldum, of, gibi Kış takımında oynatmazlar. Kış takımına sandır bor koy. Ulan ne kızlar var bayanlar var abi. Tabii tabii. Kış tabi şey oynuyorlar. takımında oynatsınlar oynarsa şerefsiz. Kadın taşıyor. Oynatmazlar evet. kız takımında. Bayanlar futbol. Bayanlar Kapatın futbolunda, <laughs> bayanlar futbolunda ne bayanlar Çok var abi? Geçenekli. Çıkıyorlar göç, istop işte, yapıyorlar, vuruyorlar filan. Çünkü niye yürek var kadınlarda? O göğüslerin altında yürek var böyle. Böyle derdi yok böyle ya. Kepala. Tekneye kafa koyuyorlar. Ya nasıl olur bu ya? Bir koyacaksın. Hocam ce kişiler. Ceyran'da kalsa hasta olur. E Fırat Aydınus, sen vücut dilin hep böyle ya yapıyorsun babu babu babu. Top şöyle <laughs> top hocam, yapıyorsun hocam. Top yapıyorsun ya. 7 ya 7 ya 1 milyon euro 3 milyon 200 Türk futbolu bir bütündür. Asarlar diyor ya bize böyle bir şey yapamaz. Türk şey. futbolu bir bütündür. Türk futbolunda eden hastalık varsa her takıma sirayet etmiştir. Ben Demirel gibi konuşuyorum. <laughs> Dün dündür bugün bugündür olmaz. <laughs> Yani herkes konuşurken dikkatli konuşmalı. Kafayı uzalım. Sirayet eden. Evet. Kurtuluk <laughs> her zaman vardır. Dikkatli <laughs> <Farklı> konuşmak lazımdır. <laughs> futbolu yaşayacaktır. Şike deyince de hafızalar fazla eskiye de gitsin. Hatırlayalım. Geriye bakalım. Yana bakalım. Esselamün aleyküm namaz kılalım. Kurulumu kapatalım. O senin bu boyunca... özel... <laughs> Bu özel ne olduğunu biliyor Yani bu kadar <laughs> iyi bir şovmen olduğunu da bilmiyordum valla. Anlattım değil mi arkadaşlar? Orayı <laughs> iyi, iyi, bir taktik ustası aynı zamanda. Tosun. <laughs> Anlattım. olsun. <laughs> bunu yazan <yazdım>. dozosunu <Şu> <laughs> bir daha oynatma. Azım <laughs> bunu <şurama> <gülüyor> <bozuldu>. <gülüyor> şu raba bozuldu. şu tosunu bir daha oynatsana kapatmalı. Dünkü tosun. Ya bırak <laughs> ya. Bırakırsan. Ya, <laughs> ya bir güzel. <laughs> Şöyle bir durum ortada. Burak belki foul yapılıyor. Pozisyon belki foul olabilir ama şimdi sürekli yerde olduğun zaman hakem artık 1-2'den sonra foul de olsa çalmıyor. <laughs> şimdi her düştüğün derken foul çalmaz. Yani sen 15 kere düşüyorsun 15 kere hakem foul çalsın istiyorsun ama öyle bir anlayış yok futbolda. Ya Sergen Allah diyorsun. <laughs> Top dönüyor. Top devam. Koşarak gidiyorsun. Lan öyle Allah diyen adamın 10 dakika kalması lazım ya. ya bir şey olması lazım. Ben sana ya. bir koyayım tekmeyi de sen bir kalk bakayım yerden 10 dakika. Yani ayıp ama ya. Yakışmıyor. Hakikaten öyle ah oh! diye bağırınca da bir yat abi o zaman 5 dakika. Kenara Veya kenara çek, çık o ya? zaman. Aynen. Takımı eksik bırak. Evet. Neyse pozisyon pozisyon da gidelim. Yine arada... E Geliyorsun. Görüyorsun. Yönetici. da ya, böyle yapıyor. Git abi. Fatih çıldırmış geliyor. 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 Bana mı geliyorsun? Ben Fatih evet. Terim'im. Evet söyle hoca ne diyorsun? Sen temsilcisin. Evet. Sen temsilcisin. <laughs> böyle bir şey olur mu? Böyle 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 böyle. bana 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 Araya bana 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 Niye duruyorsun karşısında çekil ya ceza almasını mı istiyorsun? Bunları yazacak mısın? Onu mu istiyorsun? Tahrik mi ediyorsun? Allah Allah. Ya bu adam gürültü bu gelmedi ki Fatih terimi karşısına. Fatih terim geldi temsilcinin karşısına. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>